Anam.
Aman aman ayaklarım şişti be.
Ay.
Ne yamuk yumuk yermiş burası.
Vi dur. Dur dur dur. Anam anam.
Haydi.
Abiye bak abiye.
Yürü yürü.
İnsan ablasını tutar.
Allah.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
O anca Şirin'in peşinden gitti.
Öldüm.
Ne acele ediyorsun ya, yorgunuz.
Sen git Şirin'in arkasından git.
Baba durun. Allah'ı seversen.
Allah.
Ha geç şuraya.
Dilim damağım kurudu ya.
Bir dakika otur buraya ha.
Anam bittim ha. Vallahi dermanım kalmadı.
E ben dedim size. Abim yüzünden boşuna helak ettik kendimize. Ya ne güzel dönecektik yaylaya ya.
Kız sen gavur deli misin? De hadi geç. Tövbe yarabbime.
Ya yanımıza yolluk neyin bir şey alaydık. Acımızdan öleceğiz buralarda. Oynak başım.
Ha benim bizcim, yani benim Ayşe'm.
Kurban olam. Yılların emeği gözümüzün önünde eriyip gidiyor. Bu duruma bir dur de.
Nedir ki ne o?
Ya itinayla büyüttüğüm göbeğim eriyor ağam eriyor. Bir hal çaresi bul kurban olam.
Anladım ben, anladım. Pekala, göçmekten konmaya karar veriyorum. Birazcık burada dinlenelim.
Ya baba burada dinlenelim de ne yiyip ne içeceğiz ha?
Evet.
Aşk şarabı var gülüm. İçin.
Cıvıtma hemen.
Şirin haklı. Ne yiyeceğiz burada? Taş mı yiyeceğiz ha?
Vallahi Dilancığım sen istersen taş yiyebilirsin ama biz şahsen alabalık yiyeceğiz. Buraların kırmızı kırmızı benekli alabalığı çok meşhurdur.
Ayşe salak salak konuşma ha. Hakikaten sen açlıktan beynin gitmiş ha. Ya kız nerede bulacağız bu alabalığı?
Derede.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Ayşe ana tut ki derede balık var. Biz bu balığı nasıl tutacağız Allah'ını seversen açık mantıklı konuş değil ana.
Ya hakikaten ya ne oltamız var, ne makinamız var, hiçbir şeyimiz yok.
Ya atalarımızın avcı toplayıcı bir cins olduğunu ne çabuk unuttunuz. Ağam çoraplarını verebilir misin?
Ya kız Ayşe ya şimdi çorap yumanın vakti mi? Tövbe tövbe.
Ver.
Benim çoraplarımı niye çıkarıyorsun? Daha yeni giydim ben onları. Benim ayaklarım kokmaz ki ne?
Hani bakayım. Oh mis kokuyor. Ben geliyorum.
Ayşe ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Ya gene delirdin ha.
Bekle ağam bekle.
Ana soyunuyor la bu.
Kız! Vah!
Gel kız.
Ana!
Kız Ayşe!
Ya niye soyunuyorsun?
Ya niye soyunuyorsun ya kutu?
Bekleyin abla bekleyin.
Ya delirdin.
Kız!
Abo!
Ana! Aa, Ayşe ana iyice gitti.
Abo!
Bekle bekle.
Ne yapıyor la?
Bekle benim ailem.
Ne yapıyorsun?
Bekleyin.
Kızlar!
Ana.
Kız!
Geldi geldi kafa.
Abo!
Kız dikkat et!
Abo! Ay!
Ay, girdi dereye girdi.
La Ayşe! Kızım gidiyorsun.
Akıntıya kapıldım. Ayakkabıları al. Al.
Ya kızım!
Ya Ayşe!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha.
Dikkatli ol.
Allah girdi ya.
Ayşe!
Ana!
Bu değil. Bu hiç değil.
Bu dereden bile değil.
Dikkat et kızım, çok soğuktur o su. Titriyor. La nefes. Abo!
Tuttum ya.
Vallahi.
Tuttum. Al sana balık.
Bu kime yeter ki ne? Haydi bir daha. Abo!
Al sana balık.
Allah Allah. Abo!
Daha. Bu iş böyle olmayacak. Bekleyin.
Aha. Bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor bak.
Yok ya.
Bak yok abi. Ara ara ara.
Kız kurtul.
Ha gelin.
Ayşe ana.
Baran yardım et.
Ha, panik yapma.
Yardım et.
Yardım etsene oğlum.
Ya hani yok balık nerede?
Ha, balık nerede mi?
He?
Ha.
Göstereyim. Aha da sağ balık.
Ana.
Aa.
Aha da sağ balık.
Ana.
Aha da sağ balık. Aha da sağ balık. Aha da büyüğünü sana ayırdım Mürekkep ama.
Kız! <laughs> Kız kurtul.
Aha da balık.
Kız donundan balık tuttun ya.
Kızım.
Bu da bana.
Bravo Ayşe ya.
Bravo kız.
Ellerine sağlık ya. Ellerine sağlık ya.
Ayşe.
Baran de haydi oğlum ateşi yakın Kaan. Bir ziyafet çekek. Alabalık ziyafeti.
Yakalım enişte.
Oh benim Ayşe.
Oh.
Kız Ayşe.
Kaan hadi gel.
O kadar acı ki çiğ çiğ yiyeceğim ha.